Yani bu bir mühendislikti bence. Bir siyasi mühendisliğin siber ve dediğim gibi dijital bir takım araçlarla yeniden organizasyonuydu ve bu başarıldı. Bu başarılı bir operasyondu. Buna hiç aslında bu toplumun, yani bizim yargı sistemimiz de buna dahil, hiç kimsenin buna bilgisi, gücü, vizyonu yetmedi. Yeterli değildi. Yani bu ülke bu saldırıda, bu savaşta açıkçası sınıfta kaldı. Yani bu saldırının en büyük ama en büyük muhatabı ve mağduru Türk Silahlı Kuvvetleri oldu. Çok açık. Türk Silahlı Kuvvetleri yeniden yapılandırıldı. Hiç bunu eğmeye bükmeye gerek yok. Yani onca vatansever, onca kahraman subaylar, binlerce yani bine varan subaylar komik gerekçelerle, komik suçlamalarla işte ya ordudan atıldı ya gelecekleri karartıldı. Ordunun yönetim yapısı ileriye doğru, yani bir 15-20 belki 50 yılın ileriye doğru olan projeksiyonu değiştirildi. Başka bir şekle büründürüldü. Çok enteresandır. İzmir'de bir casusluk davası yürüyor. Yani bir düşünebiliyor musunuz bir ülkenin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaklaşık 500 subayının casus olduğunu? Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir ülkenin ordusunun bir 500 kadar subayının fuhuş şebekesi içerisinde yer aldığını, para karşılığı fuhuş yaptırdığını, efendim o paralarla uyuşturucu işine girdiğini, oradan kaynaklanan kazanımlarla işte bir takım askeri belgeleri, şunları bunları yurt dışına servis ettiklerini. Yani bunların sayılarına baktığınızda binlerce, öbür kalan 500 bin kişi darbe yapıyor. Öbürleri işte casusluk eylemi içerisinde ama biz baktığımızda İzmir casusluk davasının çok enteresandır. İhbar, yani o soruşturmanın başlamasına sebep olan ihbarın gönderildiği bilgisayarın IP adresi Amerika'nın Virginia eyaletinde CIA'ya çok yakın bir yer olduğu tespit edildi. Bu dosya herkes tarafından malum. Yani yoğun bir siber saldırı içerisinde bulundu Türk Silahlı Kuvvetleri ve ülke. Bu kimler eliyle yapıldı? Şimdi anlıyoruz ki Başbakanın yine bugünkü açıklamalarından efendim diyor ki paralel bir takım örgütün içerisinde, paralel bir takım örgüt taşeron kullanılarak yapıldı. Ama bunların hiçbirisi ne Başbakanı ne bugün AK Parti'yi bu süreçte masum kılmaz.
Şimdi emekli Orgeneral Edip Başar geçen hafta konuğumdu efendim. Dedim ki ona, Sayın İlker Başbuğ'un, ki birazdan sessiz çığlık eyleminde de görüşleri var, ekranlara taşıyacağız. Hem savunmasında Ergenekon davasında hem de kitabında yazdığı bir konu vardı. Aytaç Yalman Teamüller dışında Kara Kuvvetleri Komutanı olmayıp da Edip Başer normal şartlarda olması gereken kişi Kara Kuvvetleri Komutanı olsaydı ne Balyoz davası olurdu ne Ergenekon davası. Son derece çarpıcı bir tespit. Sayın Başer'e sordum. Kendisi de sürecin yanlış yönetildiğine ilişkin çok net olmasa da bu yönde bir ifade kullandı. Şimdi bu noktadan hareketle askeri casusluk davasını hatırlattığınız için söylüyorum. Yanılıyorsam düzeltin. Askeri casusluk davasında sadece askerler değil, pek çok farklı kurumdan pek çok kişi soruşturuluyordu en azından.
Evet.
Ve sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup, Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine mensup subayların soruşturulmasına izin verdiğini biliyorum ben. Yani pek çok memur, pek çok kamu kurumunda çalışanlara, amirleri, memurları izin vermemişler.
Çok doğru, çok haklısınız. Evet, evet, çok haklısınız. Bu da
Bir tek silahlı kuvvetler buyurun soruşturun demiş ve bütün subaylarını adeta iddia ettiğiniz o bir takım bu kumpası kuranların önüne atmış Türk Silahlı Kuvvetleri.
evet. Bu evet, çok doğru, yani saptamanız da doğru. Bunu unutmuştum açıkçası. Bu Genelkurmay'ın bence bir ayıbıydı. Yani bine yakın, bakın yani bir kişiden iki kişiden bahsetmiyorum. Her kurumun içerisinde mutlaka bir takım suça bulaşmış ya da ona angaje insanlar olabilir. Geçmişte ben bir hele ki askeri yargı sistemi içerisinde yer almış birisi olarak zaten onları ilgili kanunlara göre yargılıyorduk ve halen de yargılanıyorlar. Konu bu değil. Şimdi sizin bir bütün olarak kurumunuza yönelik yukarıdan aşağıya müthiş bir saldırı var. Müthiş bir saldırıya muhatapsınız. Yani bir siber, bir dijital savaşın içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri. Ve siz gözünüzü bile kırpmadan, hiçbir vefa göstermeden her istenen subayınıza, her istenen kişiye bu soruşturmaların içine attınız. Bu bir anlamda yanan kazanın içine göndermekte hiçbir beis görmediniz. Ama o davada, o soruşturmada tapu memurları vardı ya. Tapu memurları vardı. Yani ilgili, ilgisiz bütün kamu kurumlarında şurada burada görevli sivil devlet memurları vardı. Hiçbirisi ama hiçbirisi o memurlar hakkında soruşturma izni vermedi.
Evet.
Hiçbirisi yargılanmadı. Sadece askerler yargılandı. İşte bir kısmı bayağı tutuklandı, şu oldu, bu oldu, bir sürü hak mağduriyetleri yaşandı. Ve ne zaman ki bu 17 Aralık ve 25 Aralık'tan sonra hükümet kendisi bir takım şeylerle muhatap olmaya başladı. Ondan sonra bu kumpası dillendirdi. Bana da kumpas yapılıyor dedi. Ama işte adaletsiz ve haksız olan uygulama da ondan sonra başladı. Yani sen sana karşı olan kumpas nitelendirdiğin bu uygulamaları 3 ayda hallaç pamuğu gibi atarak ne mevzuat, ne o, ne bu, ne şu, ne protokol, hiçbir şey gözetmeksizin çözmek için gece gündüz uğraşıp bodoslama her şeyi hallettin. Yani sana olan kumpas hukuksuz, sana olan kumpas adaletsizdi, halledilmesi gerekiyordu da bu kumpas, bu katakulliler halledilmeden bırakılabilir mi? Yani bu adil midir?
Yani şimdi siz sana karşı olan bu soruşturmaları yapan o savcılar, o hakimler hakkında bunlar paraleldir diye her yerde yayın yaptınız. Her yerde bunu dile getirdiniz. HSYK soruşturma açtırdınız. Ama öbür katakullileri yaptığını söylediğiniz 10. Ceza Dairesi'nin ne başkanı ne üyeler hakkında herhangi bir şey yok. Diğer paraleller hakkında herhangi bir şu anda ne soruşturma var ne bir şey var. Şimdi size geldiğinde paralel, bana geldiğinde değil. Size geldiğinde katakulli, bana geldiğinde değil. Eğer kumpas mağduru sizseniz buna çözüme kavuşturacaksınız. Bunun için her türlü kavgayı, her türlü uğraşıyı meşru göreceksiniz. Sabah akşam hemen yasada, ilgili yasaları çıkartacaksınız. Ama bunun mağduru askerlerse, bunun mağduru başkalarıysa buna sessiz kalacaksınız ya da top çevireceksiniz. Topu taca atacaksınız. Böyle bir şey olamaz.
Şu an Adalet Bakanlığı'ndaki bu hafta içi kamuoyuna yansıyan şeyler top çevirme mi? Bir, ikincisi de sözünüzü yarım bırakmak zorunda kalmıştım araya gitmeden evvel. Anayasa Mahkemesi'nden beklentinizi açıklıyordunuz. Yani şöyle bir karar verir ve bundan sonra da süreç şöyle işleyebilir, olması gereken en azından hukuken olması gerekeni söylüyordunuz.
Şimdi tabii bir hukukçu olarak şunu hassasiyet göstermek gerektiğinin altını çiziyorum. Görüşülmekte olan davalar hakkında bir beyanda bulunmak tabii ki hukuken çok uygun değil.
Ya da ne olursa ne olur.
Çok uygun değil ama ben bir insan olarak, yani bir hukukçu kimliğimden de sıyrılarak dediğim gibi, yani burada bir insani reflekslerimle bu süreci başından sonuna yaşamış, bütün bu haksızlıklara, bütün bu adaletsizliklere şahit olmuş bir insan olarak söylüyorum.
Ne olursa ne olur. Onu sorayım ben size.
Benim Anayasa Mahkemesi'nden beklentim bir an önce, bakın bir an önce bu hukuksuzluğa, bu adil yargılama haklarının gasp edilmiş olmasına bir son vermesidir. Yani bunun dışında bir karar, emin olun ne kamuoyunu, ne kamu vicdanını, ne bu kanayan yarayı durduramaz. Bir akıl tutulması içerisindeyiz biz artık.
Son verebilir mi bir karar Anayasa Mahkemesi?
Verebilir tabii ki. Burada adil yargılama hakları bu insanların ihlal edilmiştir.
Dediğinde
Adil yargılanmamışlardır şu, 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 şu uygulamalarla deyip kendi yasası da buna, Anayasa Mahkemesi yasası sanıyorum 49. maddesi buna cevaz verir. İnfazın durdurulması kararıyla birlikte bu kararı verdiği an yeniden yargılamanın önü açılır. Zaten ya böyle bir ucubedir ki, öyle bir ucubedir ki bu kararı vermiş mahkemeler bugün yok. Niçin yok? Yani o özel yetkili mahkemeler kaldırılmış, kaldırılma gerekçeleri nedir? Yani meclisin bu mahkemeleri kaldırma kanununun gerekçesine baktığınızda balyoz davalarına, bu davalara atıf yaparak Bu davalardaki hukuksuzlukları işaret ettiğini görüyorsunuz. Yani bu ülkenin hukuk sistemi bir mahkemenin özel bir davanın yargılanmasındaki hukuksuzlukları gerekçe göstererek o mahkemeleri kaldırıyor. Diyor ki bunlar hakkaniyetli, adil yargılama yapmıyorlar. Bunlar artık infisah etmişler diyor. O mahkemeleri kaldırıyor ve biz o mahkemenin verdiği bir kararı tartışıyoruz. Ya bakın, kirli suyla temizlenmez. Kirli suyla temizlenme olmaz. Buradan toplum ak bir sayfa açamaz. Toplum vicdanı, kamuoyu bu yükü emin olun kaldıramaz. O insanlar orada bulunduğu sürece, yattıkları sürece, bugün o insanların orada bulunması hoşuna gidenler, gizli gizli bununla eğlenenler, rövanşist bir takım duygu içerisinde bulunanlar, bunlar olabilir, bunlar seviniyor olabilirler. Ama yarın bir gün o insanlar da bu vicdan azabını sürdüremez.
Hayır, bu süreç dönüp onlara da dönebilir.
Evet, bakın tam buna şunu söyleyeceğim.
Yani hukuksuzluk eğer bir hüküm sürüyorsa bir ülkede,
Bugün Sayın rahmetli Menderes'in asılmasını hoş gören, bunu alkışlayan, bundan bir mutluluk çıkaran herhangi bir kişi kalmış mıdır? Bakın o tarihlerde bunu olur diyen, buna olumlu bakan insanlar bile bugün bunun bir yanlış olduğunu söyleyerek o vicdan azabını duyuyorlar. Yani deniz gezmişlerin bugün arkasından oh oldu diyen bir kişi kaldı mı?
ki yıl dönümüydü bu hafta içerisinde.
Evet, kaldı mı? Bunlar içinde kalmayacak. Bugün bunları alkışlayarak bundan mutluluk duyduğunu sananlar yarın bu utancı yaşayacak.
Ama şu biz ama böyle bir sıkıntı var Türkiye'de. Deniz gezmişleri idam eden o hakimleri, o süreci kimse hatırlamıyor. Ya da hesap da sorulmadı. Şimdi biraz evvel bahsettim. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi gerekçesinin gerekçesini de yazan bir mahkeme olarak tarihe de geçti zaten.
Evet.
Şimdi yarın öbür gün bu hukuksuzluklar yani gerçek saklanamaz. Bir gün ortaya çıkacak.
Hesabı sorulmalıdır ve sorulacaktır.
Nasıl olacak?
Ve sorulacaktır.
Bu nasıl olacak? Böyle bir sistem var mı?
Hukuk,
Çünkü insanlar hayatlarını kaybediyorlar cezaevlerinde. Aileler evlerinde gözleri yaşlı bekliyor.
bakın rahmetli Murat Özenalp'in çocukları, bugün kül ufak çocukları yarın bunun hesabını soracak bu toplumda. Bugün duyarsız kalan, bugün o çığlığa sessiz kalan, bugün onları umursamayan, sırt dönen, bugün bir takım menfaatleriyle, bir takım günlük çıkarlarıyla bu işten olumlu bir şeyler yakaladığını sanan herkesten yarın tarihte hesabını soracak. Bu vicdan azabını biz yüklenip götüremeyiz. Buradan bunu sürdüremeyiz. Millet vicdanı tutsak, bırakın askerler tutsak değil. Onlar içeride tutsak değil. Onlar tarihe şu anda ışık tutuyorlar. Onlar bu ülkenin hukukunu biraz önce yine başlangıçta söylediğim gibi evrilerek Gerçekten insan hak ve özgürlüklerine dayalı adil bir yargılama düzeninin oluşmasına katkıda bulunuyorlar. Bir anlamda onları yarın tarih kahramanlar olarak anacak. Ama biz Muratların, Kuddisilerin, onların çocuklarına, şimdi burada söyleyemediğim Çakmakların ailelerine, bütün bu tutsakların çocuklarına, ailelerine bunları anlatamayacağız. Bu utançla yaşayacağız. Başbakan da bu utancı taşıyacak. Bu vebal onun da üzerinde. Ben aynı şeyi söylüyorum. Hem bu lafları söyleyerek insani olarak bu görevinizi yerine getirmek zorundasınız. Yani hem bunlar sahte delillerle, bunlar mağdurlardır, içeridedir, bunlar böyle yatıyorlar, masumlar diyorsanız bunların içeride kaldığı her saniyenin vebalini taşırsınız. Bunu anlatamazsınız.
Şimdi konuya ilişkin biraz daha konuşacağız zamanımıza ve el verdiği ölçüde ama bir başka durumu hatırlatıp değerli izleyicilerimize haberle devam edeceğiz. Eski Genelkurmay Başkanı, siz çok iyi biliyorsunuz süreci, İlker Başbuğ, Ergenekon davasında terörist olarak yargılanırken terör örgütünün sözde liderlerinden Şemdin Sakık'ın gizli ifadeleri sonra açıkladı kimliğini, ifadeleri nedeniyle mahkum olmuş bir süreçten geldi Türkiye bu noktaya.
Evet. Evet. O da bir mağdur. Evet. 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 Evet.
Ve aynı İlker Başbuğ sessiz çığlık eylemindeydi. Oradaki sözleri, oradaki çağrısı, oradaki sessiz çığlığı gerçekten de dinlenilmesi gerekirdi, değerdi. İzleyelim, hatırlayalım, konuşmaya devam edelim.
Eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ, tutuklu askerlerin yakınlarının kurduğu Vardiya Bizde platformunun Beşiktaş'taki sessiz çığlık eylemine katıldı. Başbuğ, Mamak Askeri Cezaevinde beyin kanaması geçirerek hayatını kaybeden Deniz Kurmay Albay Murat Özenalp'i andı.
Murat Albay'ın aramızdan ayrılması yolunu taş döşeyenler mutlaka bulunmalıdır ve gereken cezayı görmelidir. Bunun takipçisi olacağız.
Başbuğ, geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'nde siber suçlarla ilgili düzenlenen bir konferansta Balyoz ve Ergenekon davaları ile ilgili sunum yapıldığını ve askerlerin 20 yıla varan hapis cezaları almasına neden olan dijital delillerle oynandığının vurgulandığını anlattı.
Amerika'daki siber suçlar konferansında da aynı şey söyleniyor. Ülkelerin milli gücünün en önemli unsurlarından olan silahlı kuvvetlerinin güçlerini kırmışlardır. Bunu kim söylüyor? Bir Amerikalı söylüyor. Bunu yapanlar ancak düşmanlar olabilir.
Ey Türk milleti uyuma, sahte delillerle senin ordun güçsüz kılındı. Bunu niyeti bozuk ama imkanlara sahip düşmanların yaptı. Bunu kim ortaya çıkartacak ifadelerini kullanan Başbuğ, yargı mercilerine seslendi. Başbuğ, Balyoz davasında suça konu delillerden 5 nolu hard diskin sahte olduğunun TÜBİTAK raporlarıyla da ispatlandığına dikkat çekti.
TÜBİTAK En son vermiş olduğu raporla dedi ki bu 5 nolu hard disk sahtecilik ürünüdür. Yeniden yargılanma yolunun yasal düzenlemelerle açılması için ne bekliyorsunuz? Yeter artık. Biz daha fazla Murat gibi şehit vermeye hazır değiliz. Kaldıramayız bunu. Yeter.
Sayın eski Genelkurmay Başkanı şehit veriyoruz diyor. Şehit veriyoruz da düşmanımızı eğer böyleyse gerçekten düşman kim?
Onları bulmak benim görevim değil. Onları bulmak bu ülkenin hükümetinin, yargı organlarının, ilgili kurumların görevi. Yani bunları söyleyenlerin, bu iddiada bulunanların bunların arkasını getirmesi lazım. Madem bu ülkede böyle bir yapı var, madem bu ülkede böyle bir çete var, madem bu ülkenin yargı organı ele geçirilmiş, bunu bulması gereken herhalde ben değilim. Ama buna yönelik bir çabanın ne olduğunu sorarsanız ben böyle bir şey görmüyorum.
Bir soruşturma yok. Üstelik siz eski bir yargı mensubu, yani yargının yargılayan tarafında olan, şu anda da yargı içerisindesiniz ama kişi olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi bir takım savcılarla ilgili, özellikle Ergenekon savcılarla ilgili bu iddialar 17-25'ten sonra, Aralık'tan sonraki iddialar gündeme gelince işte paralel yapının unsurları olarak mesela Savcı Öz Başbakan tarafından da çok defaatle hedef gösterildi. Daha doğrusu işaret edildi. Ama aynı savcı bir başka ilimize görevli olarak atandı.
Manidardır.
Şimdi diyelim ki Balıkesir'de, yanlış bilmiyorsam, Balıkesir'deki vatandaşımız Bolu'da, bu ülkenin vatandaşı değil mi?
Bolu'da.
Yani madem bunlar paralel,
Evet, aynen öyle. Yani orası düşman ülkesi mi? Yani başka bir yer mi? Bu paralel burada madem yasa dışı Türkler aleyhine işler çeviriyorlardı, orada yapmayacaklar mı?
orada çevirmeyecek mi? Yani onu diyorum.
Şimdi bu yansıyan şey zaten çok açık ve net bir şekilde artık bunu söyleyebiliyorum. Yani 30 Mart'tan önceki süreçte biraz samimiyeti görmek gerektiğini düşünüyordum. Yani bu nereye gideceğine bir bakmak, ona göre bir değerlendirme yapmak gereğini duyuyordum. Ama bugün artık şunu söyleyebiliyorum açıkça. Yani bütün bunların 17 ve 25 Aralık yolsuzluk operasyonlarının üstünü örtmek için bir algı operasyonu olduğunu açıkça artık söyleyebiliyorum. Yani düşüncem budur. Niçin? 50 gün geçti. Sayın Başbakan'ın bu katakulli ve kumpas söylemlerinin üzerinden, en son bunu dile getirmesinin üzerinden yaklaşık 50 gün geçti. 50 gündür tek bir eylem, tek bir beyan, tek bir hareket olmadı. Yani ben artık bunun samimi olmadığını, bu süreci dediğim gibi yolsuzluk operasyonlarının üstünü örtmek, kamuoyunda farklı bir algı yaratmak için yaratıldığını düşünüyorum. Çok yazık tabii, çok yazık.
Bir de Engin Alan'ın durumu var. Yani bambaşka bir durum.
O daha büyük bir ayıp.
Yani bir milletvekili ve Sayın Cemil Çiçek bu konuya ilişkin bir yasal hazırlık içerisine girdi ama hükümet sözcüsü Kesinleşmiş bir hükme ilişkin yapabileceğimiz bir şey yok dedi ama siz çok önemli bir noktaya dikkat çekiyorsunuz.
O daha büyük bir ayıp.
Kirli suyla temizlenilemez. Yani kesinleşmiş hüküm tartışmalı. Yani daha doğrusu sizin ifadenizdeki hükmü veren, yani ben bir vatandaş olarak konuşuyorum.
Evet.
Size bunun hukuki karşılığını soruyorum. Ama hakikaten zor bir şey sorduğumun da farkındayım. Yani siyasi bir süreci hukukla açıklamanızı rica ediyorum ama.
Hukuki bir terminolojiyle cevap veremeyeceğim ama yaşadığımızı ve genel bir terminolojiyle cevap vereceğim. Bu bir garabet. Ya bu hakikaten garabet. Bunun açıklamasını bir hangi hukukçuyu getirirseniz getirin bunun karşılığını size veremez. Sayın Engin Alan arkasında hakikaten millet iradesiyle seçilmiş bir milletvekilidir. 7 milletvekilinden şu anda içeride kalan tek kişidir. Ya bu bile adil değil. Ya bu bile hakkaniyete aykırıdır. Bu bile kamuoyu vicdanlarını yaralar. Bakın nereden bakarsanız bakın, bulunduğunuz eğer kişisel bir yerden bakmıyorsanız, böyle bakmamak gerekir. Yani kendi ideolojinizden, kendi algılarınızdan bakmıyorsanız buradaki hukuksuzluğu zaten görürsünüz. Eşit olmayan, adil olmayan bu görüntüyü hemen karşınıza alıp bunun azabını duyarsınız. Yani niçin Engin Alan, Sayın Alan içeride hala devam ediyor?